Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyorum? Görüntüden de anlaşılacağı gibi Death Stranding oynuyorum. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Devam videosunda Death Stranding oyunuyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Death Stranding, şöyle kısaca bahsedeyim hemen başlangıcımızda. Yürüyüş simülatörü aslında bir kargocu. Kargo oyunu fakat böyle kargoculuk oyununa farklı bir anlayış, farklı bir oynanış getiren güzel hikayesi, farklı güzel efektleri ve güzel müzikleriyle muhteşem, muhteşem bir oyun. Evet, kaldığımız yerden devam ederiz Death Stranding oyununa.
Scanning Bridges ID.
En son burada kalmıştık.
Verifying ID.
Şimdilik kargoculuk yaparken kargoları kendimiz sırtımızda taşıyoruz.
All clear. Welcome, Sam Porter Bridges.
Çevremizde pek çok tehlikeler var. Kucağımızdaki bebek de bize o tehlikeleri sezmemizde yardımcı oluyor.
Sam, this is Die Hardman.
Evet, bu Die Hardman kiral ağı buradan liman düğüm şehrine kadar genişletmek diyor.
Your current objective is to extend the chiral network from here to Port Knot City. Don't think you can make a beeline straight for it. Signal won't carry that far.
Yeni bir görev alıyoruz.
To cover the distance, we need to utilize knots.
Bizim ağ buradan oraya kadar yetişemez diyor.
Pick up your line and tie the ropes together to make a longer rope.
Fakat ara noktalarda ağ kurmalısın diyor. Yani bir nevi şey gibi, <laughs> verici istasyonları gibi bir şey yapacağız. Evet. Gideceğimiz yer burası. Görevimizi haritadan aldım ve bakıyorum haritadan gideceğimiz yere.
Sam.
Şimdi sırtıma merdiven alacağım. Sam.
Now we've supplied you.
Bak şimdi bu dağıtım için sana halat ve merdiven tedarik edeceğim.
They should. Right now.
Sarp kayalıklarda diyor sana çok yardımcı olacak. Evet. Sırtımıza yükümüzü yükledik. İşte merdivenimizi de aldık sırtımıza. Halat da aldım sırtıma. Şimdi gidip halatın, merdivenin kullanıp nasıl olacağını da göreceğiz orada. Yükümüzü aldık. Bayağı da yükümüz ağır. Evet, dediğim gibi kargoculuk anlayışına farklı bir tarz getiren bir oyun.
Beginning scan. Have a pleasant journey.
ETS gibi kamyonla değil de kendi sırtımıza taşıyoruz. Bildiğim kadarıyla yalnız ileride bir motorumuz falan olacak diye hatırlıyorum. Ha, biliyorum öyle diye değilim daha doğrusu. Şimdi istasyondan çıktık.
Sam, triple checked your loadout exit
Buralar güvenli bölge oluyor. İstasyon dışındaki açık alanlarda kıvay denilen, kahve denilen böyle kötü ruhlar diyelim. Kötü ruhlar oluyor. Onlar bize dalaşabiliyorlar, saldırabiliyorlar. Şimdi yükümüzü aldık. Şöyle tekrar bir haritada bakayım. Doğru yolda mıyım? Aynen. Böyle dümdüz gidersem. Open world olduğu için dümdüz gidebiliriz ama işte dağlar, kayalıklar var. Buralardan aşabilmemiz için de yanımıza merdiven, sırtımda olduğu gibi merdiven ve ip aldık.
if you'd like. Messages, warnings, words of encouragement, whatever comes to mind.
Bazen onların yetmediği yerlerde de dağın etrafına dolaşacağız. Evet, yine daha öncesinde bu sol taraftaki dağa gitmiştik. Şimdi yine muhteşem manzaralar eşliğinde şuradan yolumuz burada, evet. Çizgiler şeklinde haritada işaretlediğimiz zaman bize gideceğimiz yeri bu şekilde gösterebiliyor oyun. Adamımız da maşallah var. Büyüke rağmen koşuyor, hopluyor, zıplıyor.
Sam Porter adamımız.
Sam, even the best porters have been known to lose their cargo.
Evet, etrafı böyle araştırma özelliğimiz de var.
But you're better than the best.
Şu sol tarafta bayağı bir şey gözüküyor da o taraflarda oyalanmayı pek düşünmüyorum açıkçası.
You've got what it takes to finish what they started. If you come across any abandoned shipments, consider taking them to their intended destination.
Şuradan bir an evvel yolumuza bakalım çünkü yolumuz uzun. Yükümüz ağır mı?
It's easier than you might think.
Pek ağır değil demek adamımız böyle rahat rahat zıpladığına göre.
See, all our packages are tagged with Bridges IDs for easy tracking.
Fakat tümünde kolay takip ve eksi var.
And your Odradek is equipped with a scanner which might detect said IDs. Which is a roundabout way of saying that that thing on your shoulder can help you locate mislaid shipments.
Bundaki şey kayıp kargoları bulmaya yardımcı olabilir diyor. Kayıp kargolar varmış etrafta. Denk gelirse onları da toplarız. Yoksa gerek yok. Devam ederiz normal biz taşımamıza, yükümüze. Şimdi şuradan devam edelim. Sol tarafta bir nokta gözüküyor. O neymiş? Ona bir bakmayı düşünüyorum açıkçası. Geldim. Neymiş bu? Posta kutusu. Ne işe yararmış?
Your private locker can be used to store cargo and the like.
Kişisel dolabında kargo gibi eşyaları saklayabilirsin. He. Ekstra yol üzerinde şey gibi. Ne diyelim böyle. Bir yer buraya koyduğumuz sene daha sonra başka bir kutudan alabiliyoruz. Ya. Vallahi maşallah karakterde hey yavrum hey. Büyükten bu tepeye tırmanıyorsa helal olsun. Aslında kırmızı, sarı ve kırmızı gösteriyor.
Sam, remember that prolonged exposure to time damages cargo containers.
Ama bizim eleman Sam, zaman yıkımı uzun süre maruz kalmanın kargo konteynerine hasar verdiğini unutma.
Don't stay out in the rain any longer than you have to.
Yağmur altındayken mümkün olduğunda az kalmaya çalış. Nasıl az kalacaksak, yolumuzda yağmur varsa ne yapacaksan.
Sam, if you come up against a sheer cliff or a steep slope, don't forget about the ladder in case you sure to try it out.
Şuradan dik bir uçurum ve sarp bir yokuşa denk gelirsen diyor, sana verdiğim merdiven aklında olsun. Aklımda zaten, deneyeceğim ben de şimdi o merdiveni.
I'd be interested to see what use a seasoned pro like you might.
Evet, şurada merdiveni şöyle koyuyoruz. Şöyle dikleştireyim biraz daha. Tamam. Şimdi evet, güzel. Kendi merdivenimiz oldu artık. Daha öncesinde orada bulunan merdivenden yararlanmıştım. Fakat şimdi kendi merdivenimi kullandım. Buradan merdiveni de geri alabiliyorsam alayım. Aynen, merdiveni sök. Sökelim, sırtımızda dursun merdiven. Yoksa bir kullanımlık mı oluyor? Allah Allah. Evet, sırtımda yok. Yoksa bir kullanımlık olup da başkaları kullanmasın diye mi söktüm onu? Arkadan biri takip edelim falan olursa gibisinden. Bilmiyorum, neyse. Tepelere tırmanmaya devam ediyoruz. Ne oldu? Kiral aile bağlantın kesildi. Yok artık yani. Bayağı uzaklaştık demek üst bölgesinden. Şimdi buraya kazık çakacağız. <laughs> Duvara çaktım kazık. Evet, güzel. Kazığı çaktım. Şimdi ipten aşağı sarkacağım. Süper. Aşağı dostum, aşağı, yukarı değil.
Ha, ipi de ucunu da bıraktım aşağı doğru. Çok süper. Şimdi buradan işte oyunumuz böyle güzel. Biraz çok fazla aksiyonu yok şu an ama ileride aksiyon olacağını da biliyorum. Çünkü bize saldıranlar olacak ve onlarla savaşacağız. Şimdilik daha başlangıçlar olduğu için. Helal be dostum. İyi, bayağı hızlı karakterim var. Şimdi şu sudan geçeceğim. Etrafta bir şey var mı? Solda bir şey varmış. Buna baksam mı? Evet. Neymiş bu? Kayıp kargo. Aha. Tamam, söyledikleri şey kayıp kargo. Yuh. Amma da ağırmış. Dört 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 düşeceğim. Sakin. Aman Allah'ım. Ağırlığı sağladır. Tamam, ayarlığı dengeledim. Hayır. <laughs> Şimdi bayağı bir ağır yükümüz oldu. Ya tıra çekiciye ne gerek var ya, benim eleman maşallah tır gibi yük taşıyor. Dilim damağım kurudu ya. Niye kurudu acaba? Susadın mı dostum? Kondisyon düşüyor. Matarayı aç diyor kondisyon düşünde. Sonra şu an acelemiz var. Koş. Yük ağır olunca koşamıyoruz da. Evet, çok hızlı koşamıyoruz maalesef. İleriden geçeyim şuradan. O gösterdiği yer kırmızı çıkamayacak gibi. Helal olsun. Yük ağır olduğu için su beni götürmedi. Oradan çıktım. İyi, mekanda yakın. Güzel. Geldim mekana. Güzel güzel güzel. Güzel. Düşme. Ağırlığı dengele. T, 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 T. Ha. Oyunumuzun zaten efektleri muhteşem.
Beginning scan.
Hikaye olarak da işte
Scanning Bridges ID. Verifying ID. Clear.
zamanın tam farkında değilim ama böyle dağılmış Amerika'yı toplamaya çalışıyoruz diyelim daha yani.
Cargo verified. Thank you.
Geldim. Teslimatı bırakalım şuraya. Hı. Teslimatı yap. Evet, onayladım. Güzel. Şimdi bakalım nasıl bir
Delivering cargo.
ikinci bölüm. Amelie batıya git.
Thank you. We've all been feeling the loss of Central Knot City. No one seemed to know what it meant for the organization.
Burada konuşmalar var. Onları hemen geçip şu bağlantıyı kurayım ben bir an evvel.
Or the Oxy.
Ha, bakalım ne olacak. Flash bellekte duvar taşıyor. Ne oluyor?
Ne oldu? Bebek de canlandı bir anda. Uçuyoruz, ne oluyor ya? Bağlantı mı kurduk? Anlamadım. Bağlantı kurarken resmen uçtuk ya. Şimdi. Evet, bağlantı kuruldu. Düğün başkanlığında bağlantı kuruldu diyor. Gerçek oldu diyor. Amelia'nın söz verdiği gibi.
It's really happening. Just like
İkinci bölüm Amelia'ymış.
we can finally do what we came here to do.
Böyle şeyimiz, görevimiz. Batıya git.
Hey,
Sağ ol Sam, sen de sağ ol.
Thank you, Sam.
Bu arada istasyondaki ağa katarak düğün başkentinin oraya da doğrudan bağlantısını kurmuş olduk diyor.
By bringing that way station into the chiral network, you've... West of the way station are a couple of structures our previous expedition put in place, and beyond them, nearby delivery terminal to pick it up.
Daha ileride başka yapılar var. Oraya git diyor. Kargoyu al. Kargoyu alıp diğer şu özel kargoyu da bir teslimat yapayım da.
Good work, Sam.
Kayıp kargoyu. Kayıp kargo getirmişsin. Evet.
Feel free to submit it here for processing.
İşlem için buraya teslim edebilirsin. Edeyim. İyi olur. Şu sırtımdaki hem ağırlığı gitsin hem artık ondan bir şey kazanıyoruz mutlaka. Kayıp kargo teslim edince bir kazancımız oluyordur mutlaka. Alın bakalım. Tamam. Kayıp kargoyu teslim ettim. Şimdi bir sonraki görevimiz ne tarafta? Onu bir bulayım, ondan sonra oraya gidelim. Buradan kargo almam gerekiyordu. Almadım aynen. Şuradan. Al kargoyu. Ver dostum. Tamam, götürürüm ben oraya. Sorun değil. Ha, sırtımızı iyice yükü aldık sırtımıza iyice.
Order assigned.
Eşek yüküyle sırtımız var. Eşek <laughs> yüküyle yükümüz var. <laughs> Ha, yine merdivenimizi alalım. İpimizi de alalım. Bunlarsız çıkmak olmaz çünkü yolumuzu uzatır o zaman. Ters mi gidiyorum? Aynen. Geri dönmem lazım.
Welcome, Sam Porter Bridges.
Şuradan ha. Şimdi oldu. Ya oyunun aslında gerçekten
Weapons restrictions lifted.
farklı oyun isteyenler için farklı bir oyun. <laughs> Öyle diyeyim. Çünkü sıradan böyle her zamanki oynadığımız işte vur kır parçala aksiyonlu oyunların aksine daha böyle değişik bir, yine yere yapıştık. <laughs> Gözüm de adama çok iyi taşıyor derken, bu kadar ağır yükü derken oyundan bahsediyorum. Evet, oyunumuz görüldüğü üzere farklı hikayesi, farklı yapısıyla böyle taşımacılık yapıyoruz ama hikayesi de büyük de bir hikayesi var tabii oyunumuzun. Sonra orada birilerini mi gördüm? Sonunda birilerine denk geldim herhalde. Vay vay vay. Uç aslanım. Ne oluyor? Onlar bana mı saldırıyor? Kırmızı gösteriyor. Anam harbiden. Yuh. Aa, ne oldu?
Şey girdi araya. Sinematik girdi. Onlar niye durdular? Geri kaçtılar. Allah Allah, bana saldırıyorlardı, vazgeçtiler. Şu yerdeki sarsıntılardan dolayı mı yoksa? Yağmur yağınca bu ruhlar ortaya daha çok çıkıyordu. Öyle hatırlıyorum.
Mules gave you trouble, huh?
Aynen. Yükçüler başına iki yağmur başladı diyor.
Good thing it rained. Even they know better than to mess with PTs.
Onlar bile kavaya bulaşmamaları gerektiğini biliyorlar diyor. Biz niye korkmuyoruz kıvaylardan? Yani biz özel seçilmiş insanız. Yolumuza bak ya. Yüküm ağır, yolum uzun ve yolumuzun uzunluğundan ziyade yolumuz taşlık, kayalık, düz olmayan böyle dere tepe. Şimdi şuradan da çıkarsak. Hadi bakayım sen. Helal dostum. O yükle oradan çıktın ya, sana bravo diyorum. Tamam, dengeyi kır. Şurada bir şey var. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Özel ekipman gerekiyor. Acaba elime kazma kürek gibi bir şey mi alacağım ileride? Tepeye çıkacağım sanırsam. Yolu buraya gösteriyor da etrafından mı dolansaydım acaba diyorum. Buradan çıkmak. Merdiven kurabilir miyim? Bakayım. Bizim damağım diyor. Bizim adam iyice susadı sanırsam. Şuradan bir su içireyim buna. Hı. Enerji içeceğiymiş. Hı. Al bakalım iç. Şimdi şuraya merdiven kurmayı deneyeceğim. Hı. Yok. Olmuyor. Hayır. Niye olmuyor? Kurtarmıyor. Ya boyu yetmiyor ya da zeminden dolayı olmuyor. O zaman bunu biraz uzatacağım şuradan. Tepenin direkt değil de tepenin etrafına dolaşarak gideceğim. Şuraya kurayım. Heh. Şimdi oldu aynı. Merdiveni geri toplayayım. Hadi bakalım. Aynen, muhteşem manzara eşliğinde Sam'in muhteşem gücüne tanık olarak taşımacılığa devam ediyorum. Sırtım dolu. Kolumda var. Sağ taraf belimde var. Yani bayağı bir yük taşıyoruz adamımız. Şimdi nereden tepeden gel. Kıyıdan köşeden gel. Buradan düşme. Yavaş. Ah. Oralara biraz zarar dik durmak. Hasar verir biraz yani. Aha. Yine yağmur başladı. Ah, kıvaylar geldi. Aynen. Bizim alet çalıştığına göre Sonsuza dek kıvayları taramak diyor. Nefesimizi tutarak ilerlememiz gerekiyor şu anda. Kıvayları yakalamamak için ses çıkartmadan. Nasıl bir ruhsa sesten buluyor bizi. Şöyle sessiz sakin. O değil de kıvaylardan kaçayım derken nefes tutarken öleceğim. İyice aşırı ötmeye başladı. Dur dur dur. Aha dibime kadar son anda. Son anda. Hadi şuradan bir çıkalım bir an evvel. Ya görünen bir düşman olsa da böyle ne diyeyim elimizde silahımız, bıçağımız, bir şeyimizle vurup vurup öldürsek yani görünüyorlar ama her zaman rahat rahat görünmüyorlar. Şurada herhalde suda da giremiyorlar galiba. Arkamda var gösteriyor benim alet. Ama çok aşırı ötmediği için demek ki çok yakın değiller. Şimdi biraz hızlanmaya başladı. Sağ tarafta bayağı var diyor. Nefesimi tuttum. Eğildim de. Hareketi azalttığımız zaman bizi bulamıyorlar. Evet, nefesimi tuttum. Yavaş yavaş yerden ilerliyorum. Bir an evvel şuradan bir kurtulaydım. Kurtulam elinizden. Yeşil baş öyle olsam su içmem. Derenizden diyeyim ben de o zaman. Hadi. Çıktım sonunda buradan. Ha, galiba şurası hedef. Aha. Ne oldu? Alet bozuldu. Bebek de çalışmıyor. Benimle beraber yolculuk yapmaktan yorulur sanırım.
Something wrong, Sam? I don't know.
Çocuk pek iyi görünmüyor.
Kid doesn't look so hot. Nothing to worry about.
Endişelenecek bir şey yok. İşlevselliği geçici bir süre için durdu ama geri kazanabilir.
Its functions are temporarily suspended, but they can be restored.
Dağıtım merkezinde gerekli bakımları yapabilirim ama acele et diyor.
I can perform the necessary maintenance at a distribution.
Edelim hemen, hadi koş dostum koş.
When the strain on your BB exceeds sustainable levels, it triggers the production of harmful compounds, and the body, in essence, begins to attack itself.
BB üzerindeki seviye ve zararlı bileşenler başlar ve vücut kendi kendini saldırma sürecine girer diyor.
It's called autotoxemia.
Buna iç zehirlenme. Şuraya hemen bir an evvel varayım o zaman.
If your BB's not performing to spec, drop by your private room and see if the incubator helps.
İşte buraya uğra ve BP'yi diyor tamir edelim diyor. Aha motor buldum. Bunu alamıyor muyum ya? Yok, niye alamıyorum acaba bunu? Daha taşıyıcıyı kullan.
Cargo verified.
Bastım olmuyor. Daha sonra mı açılacak acaba taşıyıcı kullanma?
Decontaminating suit. Rest is advised.
Başkasınınmış o.
Neyse ben yükü getirdim. Teslimatı yapayım. Alın bakalım. ETS gibi tırla değil de kendi kendimize getiriyoruz artık. Sırtımızda. Hem de dereden tepeden. Ya öyle yoldan gitmiyoruz. Batıya git diyor. Ara istasyonundaki senden bahsetmişti diyor.
Way station folks told me all about you.
Sam Bridge.
Sam Bridges, with the second expedition, right?
Çivin için keşif timinden değil mi diyor. Evet.
The guy expanding the chiral network on his when he's not out making deliveries.
Kral ağı tek başına genişleten adam. Evet. Al şu teslimatı. Ey ünüm buraya kadar ben gelmeden önce gelmişim. Zamanı geldi. Bizi ağa bağlar mısın?
Do you mind connecting us to the...
Bağlayalım bakalım. Hadi. Boğazımda dualı şey taşıyorum ben. Flash bellek. Yine mi uçacağım? Sanırsam yine havaya uçacağım. <laughs> Evet. Nasıl bir ağ bağlantısıysa. Hı. Alayım geri onu. Bir yeri daha bağlamış mı olduk şimdi? Aynen güzel. Görünüşe göre kral ağa bağlandık diyor.
On the chiral network.
Tamam.
And with those materials...
Dağıtım merkezi ağa katıldı.
Centers on the network.
Güzel. Buradan değişik şeyler yapabiliyoruz da. Şu bebeği bir götüreyim bakayım bizim yakın şey tamir edeyim diyordu. Die Hardman mi ya ismi? Evet.
Dead man, you there?
Aynen Deadman'miş.
Little help.
Deadman. Orada mısın?
Okay, Sam. Remove the pod and connect it to that incubator.
Kapsülü çıkarıp şu kruvazöre koy. Koyayım bakayım.
And
Geldi.
Good.
Güzel.
A temporary excess of stress.
Ne güzel acaba? Geçici stres yüklenmesi varmış bebekte.
Easily addressed if we return it to its mother's womb.
Anne karnına gönderdiğimiz takdirde düzelecektir.
Mother?
Anne mi? Yani bu yoğun bakımda şey.
Located in the capital Knot City, ICU. Brain dead, of course.
Ne derler böyle
you mean still mother?
Correct.
küvez gibi bir şey işte ya. Anne karnına benzetiyorlar.
A steel mother's womb facilitates a network.
Küveze koyduk bebeği.
There.
Aha. İşte güncelleniyor.
The update is in progress.
Yüzde tamam.
Right now, the pod is synchronizing with the steel mother in Capital Knot City and reconfiguring its settings based on the latest data.
80, 90, 100. Tamam. %90 güncel. Tamam. Güzel güzel. Güncel, <laughs> bebek güncelliyoruz de. Ayarları yapılandırıyor. Tamam. Yapılandırsın bakayım.
Kid looks happy.
Şimdi ne yapıyoruz? Mutlu görünüyor bakayım.
I'll try adjusting the oxytocin dosage. Autotoxemia should carry much slower from now on.
Serleme artık çok daha yavaş ilerleyecektir. Tamam ayarla dostum, iyi olur.
And prone to failure.
Her bir koza annesinin karnında. Geçeyim şurayı ya. Evet.
Bridges falling down, falling, falling.
Bu Londra Köprüsü yıkılıyor. Karahisar Kalesi yıkılır gelir gibi. Hep bu müziği duyuyorum ya. Yıkılıyor, yıkılıyor Londra.
Sam,
Sam. Ha bu şey. Kızın adı neydi bunun ya?
can you see me?
Hatta görevimiz buydu.
How are things over there?
Görüyorum orada işler nasıl?
Hala muhafızım yok.
Still not under guard. Still not chained up.
Çekip bir yere gidemiyorum.
Still can't leave.
Acaba nereye gideceksin ki?
And if we as a people can't do that, if we can't reconnect,
İnsanları birbirine bağlamalıyız diyor. Yoksa insanlık yok olacak.
then, well, it's like Bridget said, extinction.
Neyin kırımı?
Come on.
Amerika yeniden inşa etmek kivi sorunu çözmeyecek.
Rebuilding America isn't gonna get rid of the beat.
Oh, Sam, this is Heartman.
Yırtman. Az uyanmışken şöyle bir canlanmanın icap ediyor.
Since you're awake, it might behoove you to freshen up.
Bir duş alabilirsin mesela.
To that end, why not take a shower?
Alalım, güzel oluyor. Her böyle görevden sonra duş almak rahatlatıyor. Hem diyor duşta diyor alacağım, suyundan alacağım örnek de diyor senin için diyor bir araştırma yapacağım diyor. Bakalım. Duş yapayım da ne olacak?
This is Hartman.
Araştırmasını ben yürüttüğüm için diyor Hitman talebini bana iletti.
Deadman relayed your request to me, as I oversee BT research.
Evet. Vücut sıvılarının kahveler üzerindeki etkisini denemek için duş suyundan bir örnek alacağım.
I'll be taking samples of your shower water in order to study the effects your bodily fluids might have on inclusive.
Al bakalım.
But you possess other singular qualities.
Sende özel güçleri var diyor. Sıvılar işleniyor. Artık maddeler kırar. Aha. Aha bana bir sıvı acaba bu ne? Bu numuneyi yanına alayım bakayım.
There, take the sample with you.
<clears throat> Ne işime yarayacak bakayım bu numune.
Should the opportunity arise, try using it on a BT. I'm curious to see how they react.
Kahvelere denk geldiğin zaman diyor. Bunların üzerinde bir kullan diyor. Yani o şeyde aklıma bu gelecek, onu kullanacağım. İyi.
You want to hear this. Hell, maybe it'll help you rest easier.
Sonra
We received a number of messages addressed to you. I've not taken a look myself contain any useful information.
postlarını kontrol et diyor. Tamam bakarım.
Mail can be Chiral Network, we now have the power to reclaim our data once thought lost.
Şuradan ufak tefek şeyler yapalım da yavaş yavaş videomuzu da sonlandıralım. Evet, şu an için oyunumuzda çok büyük bir aksiyonumuz yok ama gerçekten de farklı bir oyun deneyimi yaşatıyor insana. Tamamen karakterin içerisine girip karakterle birlikte bu hikayeyi yaşıyorsunuz. Şimdi tekrar çıkıyorum. Bebeği de bağladım. Yeni bir teslimat peşindeyken yavaş yavaş da videomu ben şimdi sonlandıracağım. Bu bebeği her bağladığımda böyle bir ara hikaye giriyor. Bebek neyin nesidir? İleride onu da bulacağız. Evet. Şimdi muhteşem manzara eşliğinde videomuzu sonlandırırken evet arkadaşlar bir Death Stranding'in daha sonuna gelirken kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum.
Sam, check the delivery terminal and review the list of orders.
Başka bir oyunda başka bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Ben izlemeye, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Ben izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Evet, oyunumuz dediğim gibi farklı bir sisteme, farklı bir yapıya sahip kargoculuk oyunu. Death Stranding'den de bu bölümde de bu kadar.